Arkadaşlar tanıştırayım. Fındık daha yeni doğdu. O da bizle geldi. Yoruldu. Şu anda dinleniyor o da bizde. Çok tatlı. İsmini de dayı Fındık koymuş. Zaten adı gibi Fındık.
Evet, kolay kolay. Pembe.
Burası ot bakımına gür bir yer. Çok güzel sürü sabitlenmiş yere güzelce otluyor. Yavrular dinlenirken anaç koyunlar ve toplular otlamaya devam ediyor.
Ama onlar doğal mantar değil ha. O mantarlar doğal mantar değil değil. Bizim fındık da anasını arıyor. Fındık anasını arıyor şimdi. Şimdi kendisini annesinin yanına götüreceğiz. Bizim fındık annesine sesleniyor da sessiz çıkmıyor ki. Hemen kendisine annesini bulması için yardımcı olalım. Annesine kavuşturalım. Fındığı anasına kavuşturduk. Şimdi de sütünü değişti. Annesinin takipte fındık. Çok tatlı. Hava sıcak olduğundan sürü hep ağaçların altına giriyor. Sıcaktan etkilenmemek için. Onun için sıkıntı yoksa burası gür bir yer. Normalde otlaması gerekirken hava serin olsa güzelce otlar ama hava sıcak olduğu için gölgede kalmayı tercih ediyorlar. Fındığı da annesine kavuşturduğumuza göre sürüyü takip etmeye devam. Sarı mı?
Hadi bak. O yıktı çık hadi.
Hikmet amcanın o zaman. Arkadaşlar şu anda Arçali denilen bölgedeyiz. Burada kurt bir tane koyunu parçalamış. Derisi var. Yünü var.
Burada parçalayıp yemiş. Burada da kemikleri var. Yani büyük ihtimalle arkada tutmuştur sürüden. Çünkü fark edilmemiş. Ve burada şu anda şurada büyük ihtimalle tutmuş. Buradan sürüklemiş buraya. Sürüklemiş. Burada da koyunu yemiş. Koyunun derisi de var. Yünü de var. Kemikleri de var. Yani bu yakın zamanda olmuş olan bir şey. Burada paramparça etmiş. Büyük ihtimalle çoban da fark etmemiş. Çünkü buradaki kurtlar genellikle hırsız kurt dediğimiz arkadan tutup üzerine yatan kurtlar, kurt cinsinden çok var burada. Büyük ihtimalle o kurtlardan bir tanesidir. Burada da parçalamış, yemiş. Bizim onun için bu bölgede çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi az önce kurdun koyunu parçaladığı yerin hemen az yukarısındayız. Aşağıda gösterdiğim bölgede koyunu parçalamıştı. Şimdi az yukarısında koyun yünleri var. Ama sadece koyun yünü var. Şimdi acaba koyunu buradan tutup oraya mı götürmüş, yemiş? Olma ihtimali var. Çünkü yünler böyle ilerliyor.
Buradan ilerliyor. Kan izi de var. Buralarda kan izleri de var. Buradan büyük ihtimalle sürüklemiş, götürmüş az önceki yere. Çünkü koyunun derileri böyle gidiyor. Burada da işkembesini dağıtmış. Buradan da böyle sürükleye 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 az önce dediğimiz yere doğru götürmüş. Bu da böyle sürükleye sürükleye götürüp hemen şu ağacın üst tarafında koyunu yemiş. Çünkü yünler buradan başlıyor. Yani az önceki yerden başlıyor. Bura az önce gördüğümüz yere kadar sürüklenmiş şekilde, parçalar şeklinde taşınmış. Ve şu ağaç türü olan orada hemen üst tarafında koyunu yemiş. Burada da işkembesini dağıtmış koyunun. Tuttuğu yer ise şimdi yünler buradan böyle geliyor. Yani kan izi de var burada. Büyük ihtimalle şurada yakalamış sürüyü. Koyunu burada yakalamış. Üzerine atmış. Sonra buradan sürükleye sürükleye böyle buradan götürmüş. Ta o aşağıdaki ağacın orada üst tarafında koyunu yemiş. Onun için sürüyü takip ederken ön arka hepsini dikkatli bir şekilde takip etmemiz lazım. Özellikle akşam vakitleri. Çünkü arkadan üzerine yatabiliyor koyun. Kurt koyunun üzerine yatıp çalabiliyor. Onun için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Koyununu kurda veren çobana da çok geçmiş olsun. Biz de bundan ders alıp daha dikkatli olmamız gerektiğini bir daha anlıyoruz. Özellikle Arçarı bölgesinde.
Sürü bayağı susamış. Şu anda koşa koşa gittikleri yerde iki tane küçük göl var. Koşa koşa suya gidiyorlar. Çünkü bugün hava gerçekten çok sıcak ve boğucu bir sıcaklık var. Sürü de bayağı bir susadı. Sabahtan beri bayağı bir yoruldu. Şu anda da su için koşa koşa gidiyor. Bizim köyün başka bir sürüsü de burada var. Şu anda onlar hemen az ileride. Onlar az önce sürüyü suladı. Suya ihtiyacını giderdi. Şimdi de sıra bizde. Şimdi gidip suyun ne kadar olup olmadığına, sürüye yetip yetmeyeceğine gidip bakacağız şimdi. Su ihtiyacını gideren sürü otlamaya devam ediyor.
سعيد ما وقفنا يا
Bu değil de kurtlar da fark etmemiş ha dayı.
Ayağı maya kırılmış olmayasın dayı. Oo. Öyle ama dereye girmiş yani. O mu dayı? Yazık olmuş ya. Az önce bir tane koyunun dereye düşüp öldüğünü gördük. Bizim köyün başka bir sürüsünün geçen gün ufak dereye düşmüş, orada kalmış. Öyle orada can vermiş. Kurtlar da hiç denk gelmemiş yani. Orada kala kala can vermiş. Köpekleri az önce buldu. Biz de az önce gittik yanına. Yazık. İnsanlar emek sarf ediyor şey için. İşte dereler sıkıntılı. Geçen de bizim de bir tane koyun, sürüdeki koyun ufak dereye ayağını sıkıştırdı, kırıldı. Onun için çok problemli. Gerçekten bizim derelere çok dikkatli etmemiz gerekiyor. Ufak kuzular kalabilir, koyun düşebilir içine. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Kurt üzerine yatabilir. Onun için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Zaten bayağı bir uzun süre önce ölmüş büyük ihtimalle. Yani yazık. Köpekler fark etmezse yine fark etmeyeceğiz. Yani iki kere üç kere oradan geçmeme rağmen fark etmedim. Yani büyük ihtimalle fark edilmeyecekti. Köpekler fark etmiş yani. Anaç koyun hem de. Yani yavrusu yazık. Gerçekten sıkıntı.
Şu anda o ölen koyunun orada ölen koyunun sürünün köpekleri şu anda koyunun etrafında ayrılmıyor. Köpekler çok sadık. Ama ne yazık ki koyun artık öldü yani, yapacak bir şey yok. Zaten bayağı da uzun süre olmuş öleli. Zaten şey olmuş. Kurtlar kurtlaşmış yani. Biz de yavaş yavaş eve doğru yolculuğumuz başladı. Burası biraz kayalıklı bir bölge. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. Hemen sürüyü bir ara toplayıp acilen buradan çıkmaya çalışacağız. Bizim köpeğimiz Parsa sürekli arkadan kokluyor. Gelebilecek tehlikelere karşı sürekli arkayı gözetliyor. Şu anda da alıcılarını açtı. Sürekli aşağı tarafa bakıyor. Kuyruğunu da kaldırdı. Şimdi aşağı doğru ilerliyor.
Şimdi Arçali'deki kayalıkların arkasına gitti. O pişinin kokusunun peşine gitti de biz gidemiyoruz çünkü şu anda sürüyü Arçali'den çıkarıyoruz. Kayalıklı bir bölge, tehlikeli bir bölge. Onun için sürüyü takip etmemiz lazım. Yoksa sürüden hayvan kaptırabiliriz. Onun için çok dikkatli olmalıyız. Bir de arkayı takip etmeliyiz. Yavru kuzular, güçsüz kuzular, zayıf koyunlar kalmasın arkada diye.